Yalan yere yemin etmenin vebali. Günümüzde bulunduğumuz ortamlarda şu an birçok kişi yalan yere yemin etmekte. Yalan olduğu halde kendini temize çıkarmak için ya vallahi işte billahi Kur'an'a el basarım gibi bazı şeyleri kullanarak bunu kafasına göre bir şekilde her şeyi yeminle halletmeye çalışmak dinimizce pek uygun değildir. Hatta caiz de değildir. Şimdi birçok kişinin, burada demek istediğim, birçok kişinin şu an günümüzde birçok kişinin yalan yere yemin etme durumunda bulunduğunu size beyan ederim. Yalan yere yemin eden kişi Allah'ı yemine şahit göstererek insanları kandırmak istediği için onun mukaddes adını istismar etmekte, ona iftirada bulunmaktadır. Bu nedenle Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz günahların en büyüklerinden birinin de yalan yere yemin etmenin söylemiştir. Bu yemin vallahi billahi tellahi Kur'an-ı Kerim aşkına Allah'ın ismi de ortaya sunulursa bile o da yemin sayılır. Ayeti yalan yeminin cezasını ilahi azap olduğunu belirtmektedir. Şimdi burada bir kimse geleceğe yönelik yaptığı bir yemin bozduğunda kefaretini ödemek suretiyle yemininin günahından kurtulur. Fakat yalan yemin öyle büyük bir günahtır ki onun cezasını kefaret dahi düşüremeyeceği için yalan yeminde kefaret olmaz. Böyle bir günah işleyen kişi yalana şahit gösterdiği Allah'a tövbe etmeli, af dilemeli ve bir daha bu günahı işlememelidir. Onun günahını ancak Allah affedebilir. Dilerse affeder, dilerse affetmez. Rabbim bizleri ilimsiz amel etmekten muhafaza eylesin. Yalan yeminle başkalarının hakkı alınmışsa, velev ki bu kanun yoluyla olsun, ikinci bir günah daha işlenmiş olur. Haksız yere elde edilen bu hak sahibine ödenmedikçe tövbe ile kurtuluş olmaz.
Mesela bir kimse ödemediği borcunu bile bile ödedim diye yemin etse, karşı tarafta alacağını ispat edemese, hakim yalan yemin edenin borçsuz olduğuna hükmetse, bu kişi iki büyük günahı birden işlemiş olur. Bir de dikkatsizlik, kötü alışkanlık, hata gibi sebeplere yalan yere yemin etmek durumuna düşürülür. Şüphesiz ki bunun günahı gibi diğer değildir. Fakat gelişi güzel, lüzumsuz yere Allah'ın adını anmak da bir günahtır. Bu nedenle dile hakim olmalı, yemini alışkanlık haline getirmemeli. Ancak çok önemli durumlarda yemin etmelidir. Yeminde niyet. Yemin ettirenin maksadına göredir. Bu nedenle yemin eden kişi kalbinde başka şeyleri geçirecek, yemin ederse yine yalan yemin etmiş olur. Mesela Ahmet'e olan borcu için ettirilen kişi Mehmet'e ödemiş olduğunu borcu kastederek borcumu ödedim diye yemin ederse yalan yere yemin etmiş olur. Şimdi günümüzde birçok kişi, hatta çoğu kişi hemen yemine ve yalana başvurmakta. Dikkat edilmesi konulardan birisi, hiçbir kimse yalan yere yemin etmeden doğru olmak, bir insana gerek arkadaşımız gerek sadece tanıdığımız insan olsun, sır tutmak, doğru olmak önemlidir. Şimdi burada biri Ahmet ile Mehmet'i karşılaştıralım. Mehmet diyor ki Ahmet'e, ben sana bir şey söyleyeceğim ancak yemin et. O yemin daha ne olduğunu bilmeden yemin etmek doğru değildir. İtimadı ve güveni yoksa söylemesin. İşte çoğunun çocuğum ölsün, çocuklarımın ölüsünü göreyim, çocuklarımın ölüsünü öpeyim, bunlar bedduadır. O saat bedduaların kabul olduğu saate gelirse, o beddua kabul olursa çocukların ölür. Böyle ibretli kıssalar vardır. Boş yere yemin etmek, boş yere beddua etmemek gerek. Bu yüzden özümüzde sözümüzde olmaya gayret etmemiz gerek.